Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Felsefeye göre pişmanlık konusunu işleyeceğiz. Sevgili arkadaşlar, pişmanlık pişman olmaktır. Yani geçmişte yaptıklarımızdan ya da hani sadece yaptıklarımızdan değil, yaptığımız şeylerden de yapmadığımız şeylerden de. Yani şurası bir kesindir. Bu evrende insan olarak var oluyorsanız yaptıklarınızdan da yapmadıklarınızdan da illaki birkaçından pişman olacaksınız arkadaşlar. Size o zaman en doğru gelen şey zamanla en yanlış gelen olacaktır. Yani çok seviyorsunuz, evleniyorsunuz. Sonrasında o insan farklı bir karakter. Yani olduğu ortaya çıkıyor. Ki böyle şeyler var arkadaşlar. Yani insan denen canlının kaç yüzü vardır? Bu pek bilinen bir şey değildir. Ve insan kendini saklamayı çok iyi beceren bir canlıdır arkadaşlar. Yani bazı insanların hani Aziz Nesin'in de galiba bu söz. İnsanın insandan kaçışıdır hayvan sevgisi der. Bu kaçış nedendir arkadaşlar? Yalandan, aldatılmadan, iftiradan dolayı. İnsan insandan korkar duruma gelmiştir. Çünkü insan insanın cehennemi formuna dönüşmüştür arkadaşlar. Cehennem başkalarıdır sözünü hatırlatırım. Çok güzel bir sözdür sevgili arkadaşlarım. Pişmanlık etik seviyede ele alınır felsefede. Yani ahlaki konularda ele alınır. Şimdi bazı filozoflara göre değişiyor yani pişmanlık konusunu çok çeşitli bir şekilde anlatanlar var. Yani bazısına göre pişmanlık insanın yaşayacağı en güzel duygulardan biridir. Çünkü hata yapmıştır, yanlış yapmıştır. Ama şimdi bir de şöyle bir şey var. İlla kötü bir şey yapmak sonucunda pişmanlık gelmiyor. İyilik yaptığına, merhamet ettiğine, güvendiğine de pişman ediyorlar arkadaşlar. İnsan denen canlının böyle özellikleri var. Güvenmek ne kadar güzel bir duygu değil mi? Güvenebilmek. Hani ama insan, tecrübeli bir insan özellikle güvenmekte çok zorlanır. Hele ki böyle 20 yaşından sonra daha da zorlaşıyor o süreç. Hani çocuk mu kandırıyorsun sen sözü de buradan gelir. Çocuğu istediğin gibi kandırırsın. Çünkü iç dünyası tertemizdir. Yani yalan görmemiştir, dolan görmemiştir, algılayamaz onu. Ama büyüdükçe o çocuk da güvenmemeyi öğrenir. Merhamet ettiğine pişman ederler. Bazı insanlar sevdiğine pişman ederler. Yani bazı felsefecilere, filozoflara göre sevgili arkadaşlarım pişmanlık güzeldir. Çünkü geçmişte kötü bir şey yapmışsındır. Ondan dolayı pişmanlık duyuyorsundur. Hani bunun bir ileri seviyesi onlar için vicdan azabıdır. Allah tattırmasın vicdan azabı, çok kötü bir şey. Yani ben Kötü bir şeye sebep olduğumu zannettim. Olmamışım. O gün uyuyamamıştım. Yani kafayı yastığa koyduğumda olmuyor. Uyuyamıyorsun, uykuya dalamıyorsun. Bazısına göre de arkadaşlar pişmanlık zayıflıktır. Çünkü üstün insan, güçlü insan asla hatalarından pişman olmaz. Asla yakınmaz. Sadece ders çıkarır arkadaşlar. O dersi alır ve o ders sayesinde o ona pozitif olarak dönmüştür. O ders sayesinde sevgili arkadaşlar üstün insan, güçlü insan aynı yanlışı yapmayacaktır. Çok önemli tecrübe elde etmiştir bazı filozoflara göre de. Ve arkadaşlar yani bazı felsefecilerde insanın ilkel yanı vardır. O ilkel yanının bir eseridir ve insanın güzel yanına zarar verdiğini savunurlar ve ondan kurtulma halinin başladığına işaret ettikleri için pişmanlığı da olumlu bulurlar arkadaşlar. Şöyle de notlarıma baktığımda pişmanlık da bazı felsefecilere göre arkadaşlar iradeye hakim olamamaktan dolayı, yani bazı felsefecilerde, filozoflarda şu görüş hakimdir. İradesine hakim olan insan pişmanlık yaşamaz gibi bir görüş vardır. Ama insan geleceği bilemez özünde. Yani geleceği bilemiyoruz. Değil mi? Geleceği bilsek her şey ne kadar kolay olurdu. Geleceği bilsek hata yapar mıydık? Yapmazdık. Sadece öleceğimiz günü, hani teolojide de vardır arkadaşlar bu, ölümün saati değişmez, sadece bahanesi değişir. O saati bilsek de o saate kadar mutlu yaşayacaktık. Yani çünkü geleceği bilme gibi gücümüz olsa maddi anlamda düşünürsek kumardan, işte bitcoin'den, borsadan dehşet paralar kazanırız. Dünyada zenginlikte ilk onu oynamayı geç birinci oluruz arkadaşlar. Kısa sürede hem de. Hani olayın özü, hani bu bilginin Tanrı katında olması din felsefesine göre bundandır. Geleceği bilen geleceği kontrol altına alır ve geleceği kontrol altına alan dünyayı kontrol altına alır. Hani vizyon meselesi bundandır sevgili arkadaşlar. İşte bilimin öne çıkma sebebi budur. Bilim geleceği yaratır. Bugün yaşadığımız birçok teknolojik güzellikler var. İşte kablosuz kulaklık var değil mi? Yani benim hayatımın vazgeçilmezi. Önceden kabloyla dolaşıyordum her tarafta ve o kabloya elim çarpıp telefonu vesaire düşürüyordum. Bilgisayar var, telefon var, her şey var. Bilim sayesinde, bilimle geleceği inşa ettik, bilimle geleceği bildik. Bundan dolayı bilime sahip çıkan, bilimde ileri giden ülkeler, toplumlar ileri seviye ülkelerdir. Pişmanlık böyledir arkadaşlar. Yani illa bir hata sonucu meydana gelmez. Güzel olaylardan dolayı da çok pişman olursunuz. Keşke o iyiliği yapmasaydım. Keşke merhamet etmeseydim. Yani Allah esirgesin nasıl insanlar var. İşte bir taksici abi öldürüldü. Oğuz Erge'ydi galiba ismi. Üşüyen adamı gece soğukta alıyor taksisine. O onun Azrail'i oluyor. İyilik yaptığı insan tarafından öldürülüyor. Seçici olacaksınız. Gerekirse yemek seçmeyeceksiniz, insan seçeceksiniz. Çünkü felsefede de yeri vardır. İnsan görünümlü her insan insanlık sıfatını kaybetmiş olabilir arkadaşlar. Olmaya da bilir. Yani her insan, her insan görünümlü insan, insan onurunu, etiğini, ahlakına sahip değildir. Görüşürüz, hoşça kalın. Pişman olmamak için çok düşünsen de boş. Maalesef. Hani öyle şeyler var ki, öyle denklemler var ki hayatta. Yani felsefede ileriye gittiğinizde, daha çok soru sorduğunuzda felsefe soru sorma sanatıdır. Doğru bilgiye, en iyi bilgiye ulaşma sanatıdır arkadaşlar. Bazen işin içinden çıkamıyorsunuz. Yani pişmanlık konusu, ben pişman olmayacağım diye bir şey diyemezsiniz arkadaşlar. Çünkü şu an ne yapıyorsunuz? Diyelim ki oyun mu oynuyorsunuz ya da ders mi çalışıyorsunuz? Hani şöyle düşünebilirsiniz. Keşke ben ders çalışacağım zamanlar YouTube'un hani sosyal medya kavramının ilk ortaya atıldığında değil mi? Birkaç YouTuber vardı. YouTube para ödemeye başlamadığı sıralar video üretiyorlardı ve onlar direkt yükseldi arkadaşlar. Keşke ders çalışmasaydım da ben de bir oyun kanalı açsaydım o zaman. Şu an hayatım kurtulmuştu. O zaman oyun kanalı olanlar ya da başka içerik üretenler şu an milyon aboneye sahipler. Ve gerçekten hani derslerle elde edilecek paraların daha fazlasını YouTube'dan kazanıyorlar. Hatta çok fazlasını. Yani böyledir arkadaşlar, hani pişmanlığın bilemezsiniz. Hangi eylem sana göre doğru olan oyun oynamak değil, ders çalışmaktır ama geleceği bilemediğin, öngöremediğin için bilemezsin. YouTube içerik üreticilere para vermeye başladı ve gayet iyi paralar verdi ve YouTube'un zengin yaptığı çok insan var dünyada. İşte böyledir. Hani 100 kişiye sorsan 100'ü de oyun oynayıp ne yapacaksın? Ders çalış, oyunu çocuklarınla da oynarsındır. Ama oyun oynadılar, YouTube'a yüklediler ve ilerleyen süreçte çok çok kazandılar. İşte o zaman doğru olan ders çalışmaktı ama işte geleceği öngöremediğin için bilemiyorsun. Görüşürüz.